E, bugüne kadar hiç e, soğan çorbası içmediğim için hayatta e, böyle bir çorbayı da içmek istemiyorum.
Tamam, olabilir.
İçinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece soğan olduğunu biliyorsunuz. Başka hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Davet sofrasına uygun görmedim. Hatta evde akşam yemeği için bile yapmam.
Fransız çorbası biliyorsunuz değil mi çorba?
Biliyorum, araştırdım.
Evet.
Bu kadar biliyorsanız keşke önünüzü çıkartabilseydiniz.
Ne alakası var şu an önlüğümle?
Nasıl ne alakası?
Yemeklerim, yemeklerimde şu anda bir problem var mı? Olabilir.
Yemeklerinizi siz kendinize yetiştirememişsiniz Ahmet Bey.
Ahmet kardeşim, ben bu yemeği e, yemedim bugüne kadar.
Onu da ilk kez yiyorsun.
E, siz kendinizi o kadar methediyorsunuz, burada gördüm.
Yediğiniz bir şey söyleyin de, yediğiniz bir şey söyleyin de bilelim ne yediğinizi.
Bir saniye.
Ama e, bizde bir ağız tadımız var.
Senin ağız tadın yok abi. Siz solak mısınız? Bıçak sağda tutulması. Solak o yüzden kesemiyorsunuz.
Yemek konusunda seçiyorum, evet.
Bıçağı aldıktan sonra şu eti alın. Şöyle. Lokum. Lokum zaten et.
Lokum. Evet, lokum anlayışımız farklı.
Evet.
Ben de aynı şeyi yaşadım bu arada.
Çoğunuz zaten tek bıçağı tutmasını bilmiyorsunuz.
Çok pişmiş olmasıyla alakalı olabilir. Ben orta, orta, orta ve...
Et çok mu pişmiş? Eti kestiğiniz için de zaten daha şeylik duruyor.
Bir saniye beyefendi, ben sizin yemeğinizi kötü bir şey demiyorum. Bir dinleyin ya.
Az pişmiş et yapmak istemedim. Onda da yorum yaparsınız diye, bilmezsiniz diye.
Ne kadar çok bilmişsiniz ya. Ne kadar çok bilmişsiniz ama boş boş vır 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 konuşuyorsunuz.
Et çiğ diye, eti çiğ diye önümüze getirip diye şey yaparsınız diye ben de pişirip getirdim. Onu da bilmezsiniz.
Çok özgüven patlatıyor insanı bazen.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.